Daha çok iyileştirilmesi. İçeride miydi? Az içeride. Bir de Sayın Vekilim, e, içerisi doldu. Sayın Başkanım da, Sayın Başkanım da. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Bütün her şey kendimize. Sayın Başkanım da dedi size yardımcı olalım. Bu konuda Allah razı olsun.
E, kendi içerisinde ülkemize çok sağlıklı bir proteini, e, balığı ve diğer su ürünlerini temin eden bir sektörden bahsediyoruz. Bunu e, sektör büyüklüğüne uygun şekilde, sektörün gücüne uygun şekilde ve sürdürülebilir bir şekilde yapmamız önemli. Buradaki e, kooperatiflerimizdeki geleneksel balıkçıların gelirini e, arttırmak, onların e, daha fazla gelir elde edeceğini etmesini sağlayacak şekilde sektörün devam etmesi son derece önemli. Çünkü e, istihdam anlamında da e, baktığımızda önemli bir sektörden bahsediyoruz. E, tabii bizim filomuz, balıkçılık filomuz, avcılık filomuz son derece güçlü. Avrupa'nın önde gelen filolarından birinden bahsediyoruz. Bizim buradaki e, sektörümüzde kullanılan av araçlarının, gemilerimizin bazıları e, imkanlar dahilinde okyanuslarda da avcılık yapıyor. E, özellikle bu balık unu ve balık yağı konusundaki süreçlerde ülkemizdekinden çok daha fazla bizim gene kendi e, paydaşlarımızın okyanuslarda, daha diğer büyük denizlerde tuttu, tuttuğu e, balıklar da önemli. Çünkü burada tutulan hem insanlarımıza e, gıda olarak temin ediliyor, hem balık yemi anlamında e, üretim tesislerine tesislerinde kullanılıyor. O tesislerde üretilen, üretilen balıklar son derece kaliteli balıklar, dünya standardında balıklar hem içeride avcılığın yapılmadığı sezonlarda başta olmak üzere bütün sene boyunca yurt içinde e, tüketiliyor. Yurt içinde tüketildiği kadar da ihraç ediliyor ve tercih ediliyor. Biliyorsunuz özellikle Türk somonu markası, e, bizim çupramız ve levreğimiz dünyada e, marka. Lezzeti itibariyle de, e, standartları itibariyle de marka. Şimdi e, özellikle ülkemizde çok daha fazla rağbet görmeye başladı. E, bunları da e, biliyoruz. Tabii çok daha fazla artması lazım Türkiye'de balık tüketiminin.
O, bu anlamda biraz önce de sorduğunuz gibi e, taleplerden bazıları da işte Milli Eğitim Bakanlığı marifetiyle çocuklarımıza balığın, balık tüketmenin öneminin anlatılması ve balık tüketiminin artırılmasının bu vesileyle sağlanması. E, sağlıklı nesiller için sağlıklı beslenme lazım. Burada da başta omega üç ve diğer unsurlar olmak üzere bunun e, en önemli unsurlarından bir tanesi, sağlayıcılarından bir tanesi de protein anlamında balık ve su ürünleri. Dolayısıyla hazırlayacağımız raporla sektöre e, yol yön verecek, e, gelecek için yol gösterecek, düzeltilmesi gereken noktalar ve çözüm önerileri de herkesin işini kolaylaştıracak bir rapor inşallah bütün e, partilerin ittifakıyla kurulmuş e, bu komisyonumuzdan, Su Ürünleri Araştırma Komisyonumuzdan çıkacak diye e, buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Müsaadenizle bir fotoğraf alacağım. Beyefendi biraz, Osman Bey biraz geriye alalım. Teşekkür ederim.
Komisyona katılmak için. Katılmıştır burada zaten.
Şöyle Perşembe Balıkçılar Kooperatif Başkanı Ünal Karadeniz.
İsmail Karayel.
Başkanım ben orada bir fotoğraf alayım mı? Arkadaşlar bir müsaade.
Bu taraftan da lütfen en uygun. Kusura bakmayın, milletvekillerimizden, üyelerimizden söz almak isteyen varsa.
İlçemiz. İlimizde dört yüz altmış tane tekne var. Bunların e, efendim bağlanacağı